Selamlar arkadaşlar, İlyas Çağan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anket doldurarak para kazandıran bir siteyi inceleyeceğiz. Google'a girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önceden araştırmıştım zaten. Anket cepte yazarak aratacağız. Arattıktan sonra Anket cepte çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz sade bir arayüzü vardır. Kolayca üye olunur, giriş yapılır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük logosu vardır. Tablet veya telefona benzer bir logosu, üzerine tik işareti yapmışlar. yüz puan cep para, yani yüz cep para bir T L yerine geçmektedir. Şimdi arkadaşlar anket cepte nokta com on Eylül iki bin yirmi tarihinde Apple Store'da olacakmış. Android uygulaması var. Ben indirdim. Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabıma giriş yaptım. Şu an için bir anket gözükmediği gö- gösteriyor. Gördüğünüz gibi anket yok şimdilik, bugünlük. Zaten anket olduğu zaman bize S M S yoluyla bildirim yolluyorlar. Yani S M S atıyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anket işlemlerime tıkladığımda katıldığım anketleri göstereyim sizlere. Kusura bakmayın dışarıdaki sesten dolayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç yüz, yüz, beş yüz, yirmi, yirmi, üç yüz ve kaçırdığın anketler var bir de. Benim hiç kaçırdığım anketler yok. Kazanç işlemlerine girdiğimde Kazanç durumum yani gördüğünüz gibi beş yüz, yüz, beş yüz, yirmi C P, yirmi C P, üç yüz C P. Yani altında da yazıyor yani kaç para oldu. Yani yüz cep para bir T L karşılığında ise yani üç T L oluyor. beş lira var, bir lira var, yine beş lira var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ödeme talebinde bulunmamız için iki bin beş yüz puan olması lazım. Onun için şimdilik bulunamıyoruz. En kısa zamanda iki bin beş yüz puanı geçtiğimde ödeme talebi isteyeceğim. Onunla ilgili bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik bin dört yüz kırk cep para varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kolayca oturduğumuz yerden ek iş olarak bir para kazanma sitesi yani. Yani hiçbir şey yapmayacağız. Anket gelecek. Anketleri güzelce bildiğimiz kadarıyla dolduracağız. Bizle ilgili olanları. Davet işlemleri var arkadaşlar. Açıklama kısmına davet linkini bırakacağım. Oradan linkten üye olabilirsiniz. Üye olduğunuzda size yüz cep para puan kazanacaksınız. Yani ilk puanınız benden olacak. Linki açıklama kısmına bırakacağım. Buradan arkadaşlar hesap kısmı var. Şurada gördüğünüz gibi profil yazıyor. Profil kısmında gördüğünüz gibi kullanıcı adım, kullanıcı I D. Bu benim kullanıcı I D'ım. Gördüğünüz gibi doğum tarihi, bundan sonra e-postan, telefon numaran, ondan sonra adres bilgilerini istiyor sizden. Ben verdim. Şimdi onları göstermeyeceğim sizlere. En altta var. Şimdi arkadaşlar Yapacak başka bir şey. Bir de arkadaşlar şimdi Anket Cepte'nin yapmış olduğu bir etkinlik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Anket Cepte uygulamasının bir Instagram hesabı var. Onu da açıklama kısmına bırakırım. Oradan takip edebilirsiniz. En son etkinliğinde, yani paylaşımında gördüğünüz gibi anket cepte nokta com ailesine hediyeler dağıtıyor. yirmi dört sıfır sekiz on dört sıfır dokuz iki bin yirmi tarihine arasında geçerli iki kişiye bir adet Xiaomi Redmi Note sekiz Pro verecek. Bir adet de Xiaomi Redmi AirPods T V Bluetooth'lu beş nokta sıfır kulaklık verecek. Onun için ne kadar çok davet edersek arkadaşlarımızı, o kadar kişi sayesinde belki bir telefon kazanma şansımız olacak. Ve bir de gördüğünüz gibi paylaşımı beğenmeniz ve takip etmeniz bu hesabı, bir de gönderiyi altına en az üç arkadaşını ve kullanıcı adını yorum yazarak belirtmeniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, İnşallah telefonu olmayan birine çıkar veya kısmet kime çıkarsa. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Böyle uygulamaların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Kusura bakmayın, eksiklerim, hatalarım varsa. Hoşça kalın. Görüşürüz bir dahaki videoda.